Merhaba arkadaşlar. Var olan kadar yok olanın izinde mottosuyla çıktığım bu çalışmamda yeni yerdeyiz. Neredeyiz? Bugün Aksaray Arastası'ndayız. Aksaray Arastası da günümüze ulaşamamış yapılardan biri. Aslında çok yakın bir dönemde yok oluyor. Ona bakacağız. Öncelikle Arasta kelimesinin ne olduğuna bakarak ilerleyelim. Arasta, çarşılarda aynı ürünü satan dükkanların bulunduğu bölüme verilen ad. Yani bugün hani kasaplar çarşısı diyoruz, sarraflar çarşısı diyoruz ya, bir nevi öyle bir şey. Peki Arasta kim zamanında ve hangi tarihte yapıldı? Bugün Arasta'nın kitabesi Aksaray Müzesi'nde muhafaza edilmekte. Bu kitabeye göre Hicri 962, miladi 1555 yılında Kanuni Sultan Süleyman devrinde Gazi Ali Paşa tarafından Aksaray Arastası yaptırılıyor. Ve 1628 tarihli Şeriye Sicil kaydında da uzun çarşı ifadesi geçmekte, Arasta'yı anlatan. Evet, Osmanlı dönemi eseridir Arasta ve uzun süre yapının gazhane ve ambar olarak kullanıldığı da bilinmekte. Bu da şunu gösteriyor ki bizim bir gazhanemiz zaten var şehrimizde. Hani bu gazhanenin faaliyetini durdurduğu zamanlarda devreye girmiş olsa gerek. 1950-1954 yıllarında dönemin belediye başkanı Ahmet Kadıoğlu tarafından Aksaray Arastası şehir kulübüne kazandırılarak lokantaya çevriliyor. Ve tarihler 25 Aralık 1974'ü gösterdiğinde bir yangın zuhur ediyor ve yangında yapı tamamen ortadan kayboluyor. Peki bugün ben burada durdum ama yapı neresi? Hemen şöyle arkamı dönüyorum. Görmüş olduğunuz belediye binası alanında Aksaray Arastası vardı. Aksaray Arastası'na merhum İbrahim Konyalı bedesten olarak telaffuz etmekte. Zekai Erdal doktora tezinde de plan şemasından hareketle Arasta olduğunu vurgulamakta. İşte o meşhur bedesten, hani diyoruz ya merhum Konyalı işte bedestenden kitabe bulmuş. İşte o dönem bazı kitabeler bedestene kaldırılmış gibi. Aslında Konyalı'nın bedesten dediği yapı Arasta. Burada da bu hususta bildirmiş olalım ki araştırma yapacaklar da hani ona göre kendilerine bir yol haritası çizsin. Evet, bugün de sizlerle beraber günümüze ulaşamayan bir yapıyı inceledik. Aksaray Arastası hakkında bilgileri aktarmaya çalıştım. Benim aktaracaklarım bu kadar. Yeni bir yapıda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.